Merhaba arkadaşlar, karnemi aldım.
Evet arkadaşlar merhaba. Karnemizi aldık. Balon içinde bir karne.
Acaba içine nasıl koydular?
Nasıl mı koydular acaba içine?
Evet, merak ediyorum.
Onun videosunu izleyelim internetten de gör, tamam mı?
Bence
Balonu böyle Gaye açıyorlar. Büyük bir şeyle şişiriyorlar.
şöyle mi? Evet, onunla şişiriyorlar, kocaman açıyorlar, içine sığdırıyorlar.
<laughs> Karnemize bakalım yakından.
<laughs> Sonra kapatıyorlar. Diye kapatıyorlar.
Şu Almanca sertifikası mı acaba?
Evet.
Öyle mi dediler öğretmenlerin?
Evet, Almanca.
Almanca sertifikamız.
Bir de şöyle okuyayım size arkasındaki şeyleri. Türkçe çok iyi. Matematik çok iyi. Hayat bilgisi çok iyi.
Evet, çok iyi, çok iyi.
Yabancı dil çok iyi.
Hepsi çok iyi. Öğretmen ne yazmış?
Hayır.
Öğretmenin yazdığını oku bakayım şuraya. Ne demiş öğretmenin?
Hadi bir dilek tut. Bir tane daha. Bir tane daha. Sen başarınla ve örnek davranışlarınla benim dileklerimi gerçekleştirdin. Senin de her dileğinin gerçekleşmesini istiyorum. Güler yüzü, neşe hepimizi sarıp kucakladı. Bu neşen ve başarının tüm hayatın boyunca seninle birlikte olmasını diliyorum.
Evet, öğretmenim böyle güzel kelimeler yazmış.
Sen de oku.
Ha, tamam, sen okudun yeter.
Ama ben okuyamadım.
Evet, şimdi biz oyuncaklarımızı açmaya gideceğiz.
Evet.
Gaye hediyelerini vermeye gideceğiz.
Acaba annem ne aldı? Çok heyecanlıyım.
Evet, Gaye neler aldık acaba? Evet, Gaye'nin hediyelerini açmak için odasına geldik.
Evet.
Burada hediyelerimiz ama hepsi oyuncak. Yani Elsiva yazdığına bakmayın.
Karnemi aldım.
Elsiva'dan aldım, hepsi oyuncak. Acaba hangisini versem önce? Bence şöyle hepsini şuraya koyayım Gaye. Sen sıra sıra aç, bize göster. Bekle. Önce hepsini bir dizelim.
<laughs> Çok heyecanlıyım. Acaba ne aldım?
Hı.
Arkadaşlar acaba annem ne aldı bana?
Evet, şöyle. Tamam. Birinden başla. <laughs> Beğendin mi?
Çok güzel.
Neydi o? Barbie seyahatte, küçük seyahattesi. Bir de büyüğünü istiyorsun onun, değil mi Gaye?
Evet. Çok güzel.
Birinci hediyemiz açıldı. Yırtabilirsin aşkım. Açılmıyorsa.
Çok güzel.
Evet, onu da çıkar. Beraber bakalım ikisine de.
Hayatımda gördüğüm en güzel şeyler.
Bakalım yakından göster bize. Şöyle koltuğu. Televizyonu, kumandası.
Şöyle dizeyim arkadaşlar size.
Evet, şurada sandalyesi, gözlüğü, terliği. Köpük tabancası. <laughs> Gayra sevinç öyle. Barbie bebek. Küçük Chelsea bebek.
Kapkara.
Kapkara. Son hediyemiz.
Ay çok büyük, acaba ne var?
Bir tane var içinde ama senin en çok istediğin şey.
Ay acaba ne?
Yırtmadan aç annem onu.
Ay nereden açalım?
Kutuya sonra oyuncak koyabiliriz. Dur bak, bekle. Şuradan şöyle. Heh.
Açma.
<laughs> Hemen açmıyoruz Gaye. Tamam mı? Evet, Gaye'nin en çok istediği oyuncaktı bu.
En istediğim şey inşallah bu çıkar.
Pembe mi?
Evet.
İnşallah.
Ay hepsi de çıksın istiyorum.
Yok, şimdi açmıyoruz onu. Onu şimdi açmıyoruz. Belis.
<laughs>
O yırtılıp açıyor. Hayır. Gaye.
Ya ama çok heyecanlıyım.
Şimdi değil. Dur tamam, yapacağız. Onu da yapacağız.
Yok artık.
Beğendin mi? Bitti hediyelerin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane.
Evet, derslerinde başarılı olursan daha çok hediye alabilirim. Tamam mı? Anlaştık mı? <laughs> Tamam. Şimdi yakından bize göster Gaye. Birinci hediyeni ver. Bir tane hediyeni ver bakalım. Bir yakından görelim. Barbie Chelsea. Minik kara bebek. <laughs> Annesini de ver bunun. Kara bebeğin annesi.
Annesi değil.
Ver bakayım. Onu annesi yaptım ben. Saçları çok güzel bunun Gaye. Çok değişik. Çantası var.
Şöyle.
Ayakkabısı var bu bebeğimizin.
<laughs>
Şeyin de ayakkabısı var mıydı? Küçük bebeğin.
Evet.
Aa, evet, bunun da ayakkabısı varmış. Bunun da ayakkabısı var. Barbie Chelsea'nın.
Hı hı.
Bunun bacakları mavi.
Bakayım.
Kulaklığı var. Ayıcığı vardı. Ayıcığı düşmüş aşağılara.
Köpeği var. Kulaklık, telefonu var. Valizi var. Çantası var. <laughs> Gözlüğü de var. Gaye.
<laughs>
Bu çok varmış bunun eşyası.
Bakayım.
Ayısı da vardı. Ayısı herhalde valizin içine girmiş.
Hayır.
Nerede?
Şu altta gördüğünüz gibi.
Ha, altta evet.
<laughs> Heh, çıktı yukarı.
Düşmüş ayısı oraya. <laughs> Tamam, başka?
<laughs>
Öbür hediyemizi ver elimize bakalım bir de ona yakından.
Dın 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 dın.
Evet, bu da çok güzel televizyonu var, kumandası var. Yanında oyun var, satranç dama gibi oyun. Koltuğumuz, yastığımız, miyavumuz var, kedimiz.
Arkadaşlar bakın.
Televizyon sehpamız var. O ne?
Şurada gösteriyor.
Ha tamam, dur ona da bakacağız. Önce buna bakalım. Mısırımız var burada Gaye, içeceklerimiz var. Sehpamız var bir de. Bu da çok güzel bir oyuncak. Başka Gaye? Ona mı bakalım şimdi?
Ay, bunu hemen açmak istiyorum.
Evet, bu da Barbie Color. Evet, bunu açacağız. Bakalım pembe mi çıkacak? Mavi mi çıkacak? Mor mu çıkacak? Yeşil mi çıkacak? Bu ne? Turuncu mu? Açık pembe bu da.
Evet, açık pembe.
Ama turuncudur kesin.
Ay çok meraklıyım.
Hangisini istiyorsun?
Ay pembeyi çok istiyorum.
Pembe mi? Ama hangisi çıkarsa çıksın üzülmeyeceksin, tamam mı?
Pembe. Evet, zaten üzülmeyeceğim. Hepsi harika ya. Hangisi çıkarsa çıksın.
Bak aşağısından görünüyor mu? Görünmüyor paketliler.
Görün. Ha, şu mor olan bebek. Morlu olan bebek arkadaşlar.
Ne, mor mu çıkacak içinden?
Hayır, paketli mor.
Paketi mor da bakalım bebeği mor mu?
Bilmem.
Bilmiyoruz.
Soğuk yaparsanız makyajlı oluyor. Soğuk, sıcak olursa makyajsız oluyor.
Nasıl yapacağız anlamadım ben. Soğukta üstünde bulutlar mı oluyormuş?
Evet.
Vücudunda. Biz şimdi bunu ne yapacağız?
Hayır.
Ilık su mu koyacağız üstüne?
Evet. Bebe.
Tamam, neyse bunun videosunu da çekeceğiz arkadaşlar.
Nasıl söyleyeyim mi?
O zaman yaparız.
Ben anlatayım. Bunun içindeki bütün şeyleri çıkartacağız. Bunun içine tamına şuraya kadar kaynar su koyacağız.
Ilık su koysak da olur bence. Kaynar su yakarız bir yerimizi.
Hayır, kaynar su koymamız gerekiyor. Onun içine de şu Barbie bebeğimizi koyacağız.
Tamam.
Öyle yapalım.
Diğerlerine de bir yakından bakalım aşkım.
Tamam, buna baktık.
Onların da ayrı videosunu çekeceğiz bebeğimizin.
Ay şunu açayım.
Bunları da açacağız biraz sonra.
Dur ben bunu açıyorum baloncu.
İyi, aç bakalım baloncu. Böyle bunda çantası, terliği, köpeği var. Gözlük var, sandalyesi var arkadaşlar. Yere sermelik var.
Arkadaşlar bu ne?
Evet, deniz eşyalarımız.
Bu nasıl yapılıyor?
O nasıl yapılıyor biliyor musun? Bu köpüğümüzü bunun içine döküyoruz Belis. Tamam mı?
Hı.
Sonra neredeydi? Şuna basıyoruz. Böyle daldırıp. Bak yapalım onu. Bekle. Evet, başlattık. Değdir Gaye. Kaldır. Bas düğmeye. Pilliydi ya. Pardon. Biz bir pil takalım gelelim. Evet, pil taktık.
Bas şimdi. Aa, gördün mü? Bir sürü oldu. Bir daha yap. Bir kere daha yap, tamam yeter. Dışarıda yaparız, tamam mı sonra?
Ay bu da pek.
Odam batıyor anneciğim. Aa, baloncuklar. Bitti. Tamam yeter <laughs> aşkım. Bitirme anneciğim, yeter. Odam mahvoldu, deterjan oldu hep. Yeter. Yeter Gaye. Evet. Köpüklü tabancamız da böyle çok güzel. Tamam. Evet, tabancamız da bu şekilde. Her yeri köpük yaptı Gaye.
Ben ev yapabilirim. Şöyle burası bir oda. Burası kapı.
Tamam.
Açıyoruz şöyle. Burası birleşiyor. <laughs> Evet.
Tamam, sen ona ev yap. Var ya Barbie evinde, akıllım.
Ya.
Evet arkadaşlar, diğer videolarımızda bu oyuncaklarımızı açacağız.
Garaj da yapabilirim.
Barbie color'umuzu yapacağız. Color renk değiştiren Barbie'mizi.
Ay hemen yarın olsa da bunu açsam. <laughs>
Görüşürüz. Bay bay Gaye.
Bay bay.